Adalet Peşinde'ye hoş geldiniz. Bugün adaletin toplumla ilişkisini konuşacağız. Mikrofonun başında ben Döne Kaya, konuğum Gözde Aytemur. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, teşekkürler.
Bugün birlikte adaletin sesi olmaya çalışacağız. Kısaca hocamızdan bahsedecek olursam, kendisi Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışmakta. Çalışma konuları hukuk ve adalet sosyolojisi ve adli meslekler üzerine yoğunlaşmaktadır. En güncel araştırmasını deprem yargılamaları üzerine yürütmektedir. Biraz da sizden dinleyebiliriz hocam.
Tabii ki. Öncelikle tekrar çok teşekkür ediyorum beni konuk aldığınız için. İsmim Gözde Aytemur. Lisansımı ve yüksek lisansımı Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde yaptım. Daha sonra Fransa'da E N S Paris-Saclay Üniversitesi'nde doktora çalışmamı iki bin yirmi ikide tamamladım. Aslında benim temel çalışma alanım söylediğin gibi aynı şekilde adli meslekler üzerine ve bütün hani Türkiye'nin hukuk reformu, bu A B'ye entegrasyonu süresince edinilen bütün e, hukuki dönüşümlerin e, savcıların adli pratiklerine nasıl etki ettiğini çalıştım. Ve daha sonra işte doktora çalışmamı bitirdikten sonra da yeni bir e, araştırmaya başladım e, son zamanlarda. O da deprem yargılamaları üzerine, işte davaları olabildiğince takip etmeye çalışıyorum ve aslında adaletin, hani daha doğrusu yargı erkinin nerede durduğunu deprem yargılamalarında anlamaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, konularınız da birbirinden ayrı güzel. Evet, e, bir toplum için adalet ne ifade eder sizce?
Ya tabii bu aslında çok geniş bir soru.
Evet.
Her zaman bunu yanıtlamak, yani inanılmaz bir literatür var çok çok uzun yıllardır üzerine. Ama çok basitçe, hani çok anlaşılabilecek şekilde söyleyecek olursam aslında adalet bir toplumun birlikte yaşama sözleşmesi diyebilirim. Yani işte insanların farklılıklarına rağmen yan yana durabilmelerini mümkün kılan bir duygu, bir ortaklaşma hali adalet aslında. Yani toplumda adalet olduğunu düşündüğümüzde aynı zamanda şundan da emin oluyoruz. İşte kimsenin kayrılmadığından, işte kimsenin bir haksızlığa uğradığında haksızlığın bir şekilde giderileceğinden emin oluyoruz. Dolayısıyla keyfiliğin olmadığı, bir şekilde belki daha sonrasında da yine konuşacağız ama hukuk kurallarıyla kişilerin nasıl yaşayacağını ve o hukuk kuralını ihlal ettiğinde başına ne geleceğini öngörebilmesi aslında biraz adaleti tesis ediyor, mümkün kılıyor. Ama tabii ki şunu da eklemek lazım. Adalet sadece hukukla ilişkilendirdiğimiz bir şey değil. Çünkü eğitimde de adalet, işte yani hukuk dışında, o adliyenin duvarları dışında da aslında biz adaleti arayan bireyleriz.
Demek ki bu ne demek aslında? İşte gündelik hayatın her anında adalete bir şekilde ihtiyaç duy- tam olarak tanıyıp tanımlayamadığımız adalete bir şekilde ihtiyaç duyuyoruz hepimiz.
Teşekkür ederim hocam. Aslında bizim de tam bu yayını yapma amacımız sadece hukuki anlamda bir adalet kavramının olmadığı, toplumun birçok alanında karşılaştığımız bir durum olması. Diğer bir sorum şu şekilde, adalet kavramı bireyler ve toplum için neden bu kadar önemli?
Aslında biraz önce söylediğim gibi yani çünkü adalet kavramı önemli, çünkü adalet duygusu önemli. Yani adalet duygusu aslında bireylerin kurucu duygularından bir tanesi. Yani örneğin biraz önce söyledik ya, sadece mahkemelerde aradığımız bir şey değil. Hayatın her alanında aradığımız bir şey ve aslında burada belki şeyin altını çizmek lazım özellikle. Adalet toplum için neden önemliden ziyade belki adaletsizlik neden bu kadar yaralayıcı? Adalet zaten var olduğunda sorgulamıyoruz. Yokluğunu genelde e, sorguluyoruz ya. E, dolayısıyla da aslında bir adaletsizlik olduğunda ilk başta söylediğim o birlikte yaşama sözleşmemiz ya, o birlikte yaşama sözleşmemize zeval geliyor bir adaletsizlik olduğunda ve insanlar onun tamir edilmesini e, istiyorlar, arzu ediyorlar ki sisteme olan inançları, dünyaya o güven mekanizmalarına, hani bizi bir arada tutan güven mekanizmalarına, kurumlara e, olan inançları tazelensin.
Hı hı.
Çünkü toplum olmak, yani bir arada kalabilmemizin e, garantisi aslında o sistemin işleyebilmesi temelde.
Evet, çok doğru söylediniz. Modern toplumlarda bu bahsettiğiniz e, yaşam sözleşmesi olan adalet, bunun sağlanması için araçlar nelerdir? Bu araçlar nasıl çalışır? Hangi durumlarda neden çalışmaz? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Ya evet, aslında ilk akla gelen şu oluyor araçlar. Modern hukuk tabii ki. Hani baktığımızda işte nedir? Anayasa. Son yani Türkiye'de özellikle çok uzun yıllardır tartıştığımız işte yasalar, işte o normlar hiyerarşisi, yani işte bir şekilde hukuk alanında kurulan normlar, yani bir üst mahkemenin kararının alt mahkeme tarafından tanınacağından emin olmamız. Tıpkı Anayasa Mahkemesi ya da İnsan Hakları Mahkemesi'nin işte belirleyici, hukuken belirleyici, yargı sisteminin belirleyici unsurları olması gibi. Ama tabii ki bu tanımlardan biri, yani o araçlardan bir tanesi. Bunun dışında kurumsal araçlar da var. Mesela denetim mekanizması. Özellikle tabii ki devlet kurumlarının sağladığı, yani mesela çok basitçe şöyle düşünebiliriz. Bir devlet kurumunun Sayıştay tarafından denetlenmesi, değil mi? Yani bu aslında bize ne söylüyor? O Sayıştay tarafından denetlenen bir kurumda eğer her şey yolunda gidiyorsa bu bizim kamu kaynaklarımızın şeffaf, düzgün, adil bir şekilde kullanıldığı anlamına geliyor. E yine hangi kelimeyi kullandım? Adil, adalet. Yani Hani adalet duygumuzu pekiştiren bir yanı oluyor. Tıpkı hani sosyal politika üreten kurumların işte herkese ulaşabilmesi, herkes tarafından da ulaşılabilmesi yine bizim adalet duygumuzu pekiştiren bir şey oluyor. Diğer yandan tabii demokratik ve politik araçlar oluyor. Yani mesela nedir bu? İşte basın özgürlüğü, ifade özgürlüğünün ya da sivil toplum çalışmalarının işte özgürce, bağımsızca yapılabilmesi. Bunlar adaleti tesis etmenin araçları arasında. Ve tabii ki hani yine dönüp dolaşıp geldiğimiz yer bunun toplumsal ve kültürel araçlarımız var. Bu da işte etik dediğimiz, vicdan dediğimiz, yine insanın kurucu unsurları arasında, işte kültürel tanınma mekanizmaları diyebileceğimiz, yani hani herkesin bütün işte sınıfsal, dini, etnik farklılıklarına rağmen bir arada kalabilmesini e, kültürel olarak da sağladığımızda aynı zamanda o adaleti, toplumsal adaleti e, sağlıyor olabiliyoruz. Yani o tanınma, birbirimizi tanıma halini sağlayabildiğimizde. E, dolayısıyla yani hani belki dört unsur saydım aslında biraz karmaşık olmakla birlikte. Bunların hepsi e, adaletin e, farklı, birbirinden farklı araçları. Diğer yandan hani araçları tanımladıktan sonra hani bu araçların aslında nasıl çalıştığını biliyoruz. Yani hukuk dediğimizde işte bir yargılama sistemiyle çalışıyor. Daha işte kurumsal araçlar dediğimizde onların zaten bir işletim sistemi var diyeceğim. Yani kurumların hani çalışma biçimi ve bu bundaki en önemli bir mesele aslında oradaki kamu gücünü temsil eden görevlilerin o gücü olması gerektiği gibi yasalarla sınırlandırıldığı şekilde kullanması, bu işleyişi aslında şeffaf, e, liyakatlı ve hesap verilebilir kılıyor. Diğer yandan demokratik ya da politik araçlar, hani de, siyasal araçlar dediğimizde bu yani bir mesela örneğin güvenli bir seçim ortamının olması ve o seçimin yapılması ve herkesin e, o seçimin adil sonucundan e, emin olması anlamına geliyor. Yani burada da yine e, aslında hep denetim bir yerde, işte özgür kurumlar bir yerde, bir yerinde duruyor. Ve aslında yine toplumsal ve kültürel araçlara geldiğimizde de burada aslında olduğu haliyle toplumun işleyişine izin verilebilmesi temelde. Özellikle bu etik değerler, vicdan açısından, yani tabii şimdi sosyal medyanın da çok gelişimiyle burada çok kolayca e, saptırılmalar, yönlendirilmeler, işte o e, post-truth çağından e, bahsediyoruz ya, bir şekilde hani dezenformasyonun inanılmaz olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bunların etkisinden özgürleşmiş bir aslında etik vicdan kurulumu diyebiliriz e, diye düşünüyorum. Son soruyu bir tekrarlayabilir misin? Bir, buna ek bir şey daha vardı çünkü sanırım.
Evet, tabii ki. Aslında hangi durumlarda bu bahsettiğimiz adalet kavramı ve araçları çalışmaz hale geliyor?
Hmm. Burada bence iki önemli eğilimden bahsetmemiz lazım günümüz dünyasında. Bir tanesi tabii ki günümüz dünyası derken bu, bu bütün bahsettiğim bu iki unsurun da aslında global birer eğilim olduğunu iyi anlamak lazım. Yani bu sadece bizim coğrafyamıza, bizim ülkemize e, özgü değil. Şu anda hani e, dünyanın neredeyse bütün ülkelerinde e, gözlemleyebileceğimiz e, bir şey. Çünkü ilki bence neoliberalleşme, yani bir ekonomik sistem var içerisinde yaşadığımız ve e, bu ekonomik sistem e, özellikle verim, işte performans, karlılık üzerine kurulu ve bireyleri de böyle, yani adeta bireysel şirketler olarak konumluyor, kurguluyor ve öyle davranmasını, öyle yaşamasını arzuluyor. E, ve bu ne demek o zaman? Tabii ki devletin, yani bizim işte e, aslında bir yandan da e, hem o modern hukukta hukukun e, hem kurucusu olan e, hem garantörü olan e, devletin belli alanlardan, özellikle temel kamu hizmetlerinden e, çekilmesi ve o temel kamu hizmetlerinin gitgide özelleştirilmesini görüyoruz. Yani bu özellikle Türkiye'ye baktığımız mesela eğitimde, sağlıkta, yine denetimi düşündüğümüzde bence inşaatta özellikle çok çok rastladığımız, sıkça rastladığımız şeyler. Dolayısıyla e ne oluyor bu neoliberalleşmede, bu hani kar ve rant üzerine kurulu e, sistemde? E, devlet gitgide hikayeden çekiliyor, bizim temel hizmetlerimizden çekiliyor. E, biz çoğu zaman özelleştirilmiş e, hizmetlerle, yani şirketlerle yüz yüze kalıyoruz ve orada herkes kendi çıkarını arttırmaya, yani birey de müşteriye dönüşüyor, e, yurttaş bir müşteriye dönüşüyor. Karşı taraftan o verdiği paranın karşılığını karşı taraftan almak için o bütün eforunu, yani bütün enerjisini harcıyor, ruhsal olarak da maddi olarak da. E, ama diğer yandan şirkette ne yapacak? Karlılık, değil mi? E, yani olayı ne? Ben en az maliyetle nasıl en fazla karlılığı sağlayabilirim? Ve bu aslında yani biraz önce bahsettiğim o adaletin araçlarını, çalışma biçimini tahrip eden bir noktaya götürüyor bizi. Bütün çünkü liyakat gidiyor, değil mi? Yani siz mesela özel bir hastane hayal edelim, değil mi? Bu özel hastanede sizin maliyetlerinizi düşürmeniz lazım ki karlılığınız yükselsin. E ne yapacaksınız o zaman? En az maaş vereceğiniz doktoru işe almaya çalışacaksınız. O doktorun uzmanlığı, işte o doktorun deneyimi, o doktorun belki hastaya yaklaş, hak temelli yaklaşımı sizin ilk kaygınız olmayacak. Bu çok basit bir örnek. Dolayısıyla da yani bu, bu hani bizim aslında adalete dair temelde söylediğimiz birçok şey, şeffaflık dedik, işte ulaşılabilirlik dedik, liyakat dedik, bunları tahrip eden bir noktaya götürüyor bizi.
Şimdi ikinci unsurumuz buna karşılık, belki hani sorularla daha da açabiliriz. Hani çok dağıldıysam da topla beni lütfen. Ee, bazen e, çünkü gidebiliyor. E, ikinci unsur da tabii ki aslında biraz otoriterleşme. Yani siyasi anlamda otoriterleşme. E, ne yapıyoruz burada da? E, bakıyoruz ülkelerin çoğunda otoriterleşmeye bağlı olarak ciddi bir merkezileşme. Yani gücün aslında tek elde belli kurumlarda e, toparlanması hali var. Halbuki mesela biz baktığımızda çok klasik bir klişe vardır değil mi? Güçler ayrılığı meselesi vardır ve güçler ayrılığı meselesi önemlidir. Neden? Çünkü bu güçler ayrı olduğunda birbirlerini denetleyebilirler. O yüzden herkes kendine çeki düzen vererek e, yapacağı işi yapar. O denetleme en önemli meselelerinden biri demokrasinin zaten. Fakat ne oluyor burada? Yani bu otoriterleşme, yani o siz o güçler ayrılığını önemli bulmadığınızda, hatta bu neoliberalleşmeyle de biraz birlikte gidiyor. Çünkü güçler ayrılığı demek işleyişi yavaşlatmak demek, değil mi? Çünkü siz mesela siyasi iktidar olarak bir şey yapmak istiyorsunuz. Nedir bu mesela? İşte olabildiğince hızlı inşaatlaşma diyelim. Fakat şimdi orada belli teknik şartnameler var uymanız gereken. İşte belli almanız gereken belli belgeler var, denetim belgeleri var. E ne oluyor? Bunlar inşaatın ilerlemesini yavaşlatıyor değil mi? E bu kimlerin işine gelmiyor? Oraya sermaye yatıranın işine gelmiyor değil mi? İşte e, ekonomisini bunun üzerine kuran e, bir e, siyasi iktidarın e, söylemini e, tabii ki e, güçsüzleştiren bir şey oluyor. O zaman ne yapacaksınız? E bunları denetime kapatalım değil mi? Hızlıca aksın. Dolayısıyla işte para kaybetmeyelim e, bir şekilde hızlıca yapalım, hemen gösterelim, en yenisi en iyidir diye sloganlarıyla bunları satalım bir şekilde. E, dolayısıyla da e, bu merkezileşme meselesi bizim denetimimizi elimizden alıyor. Ve bütün iktidar, yani karar verme organlarının tek bir kişiye, tek bir kuruma, işte tek bir mecraya bağlanması aslında bizim adil olandan gitgide uzaklaşmamıza neden oluyor. O yüzden bu neoliberal, neoliberalleşme meselesiyle otoriterleşme meselesi biraz el ele giden, birbirini besleyen, birbirini tamamlayan iki unsur olarak sanıyorum dünyada tüm ülkelerin şu anda, yani insanlığın başına bela iki mesele diyebilirim, adaleti kısıtlayan.
Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi konuşmanızın içerisinde adalet kavramı için insanın kurucu duygularından biri dediniz ama birey bazen bunun farkında olmuyor. O yüzden bunu biraz açalım isterseniz. Birey için adalet ya da adaletsizlik bireyin tam neresinde duruyor?
Hı hı. Şimdi şuradan belki biraz e, anlatabilirim. E, Bence bireyin, yani birey aslında, yani insan diyebiliriz. Hani her zaman birey değildik ya çünkü bir modern bir toplumdan bahsediyoruz. Ya insan aslında bir başkasının varlığını fark ettiğinde o adalet duygusu da başlıyor, değil mi? Yani çünkü e bende fazla var, sende az var ya da bende bir şey, yani e, bir şekilde bir o anlamda yani doğuştan gelen bir eşitsizlik olduğunu fark ettiğinizde aslında bir adalet ve adaletsizliği de e, fark etmiş oluyorsunuz. O yüzden e, kurucu e, duygularından bir tanesi. Yani e, bu her zaman kişiye öğretmeniz gereken bir şey olmuyor aslında. Doğuştan e, getirdiği e, bir duygu oluyor. Mesela belki daha önceki konuşmalarımızda da e, örnek olarak vermek istiyorum bunu. Belki seninle konuşmalarımızda bahsetmiştik. Senin için tekrar olacak ama belki dinleyenler için öyle değil. Ya örneğin ben şimdi tabii ki Z kuşağıyla e, çok iç içe bir meslek yaptığım için, işte eğitim alanında olduğum için e, şunu düşünüyordum. Yani bu işte böyle bir biraz önce anlattığım bir siyasi ve ekonomik bağlama doğan biri, işte bütün e, sosyalleşmesini e, böyle bir bağlamda yaşayan biri acaba nasıl adalet duygusu geliştirebilir? E, çünkü baktığımızda işte liyakatsızlığın çok üst düzeyde olduğu, bir şekilde normalleştiği, e, vasatın normal olduğu, e, işte gelecekle e, yani bir gencin gelecek projeksiyonunu çok çok zor yapabildiği bir bağlamda, hem ekonomik olarak hem kültürel olarak hem sosyal olarak bir bağlamda hani bu, bu insanlar nasıl adalet duygusu geliştirecekler? Fakat sonra onlarla çalışmaya başladığımda ben yöntem dersi veriyorum e, ve öğrenciler aslında e, bu yöntem dersinde kendi seçtikleri konular üzerinden belli ödevler yapıyorlar ve saha araştırması yapıyorlar aslında, bunu yapmayı öğreniyorlar ve orada aslında görüyorum ki seçtikleri konulardan hani inanılmaz bir toplumsal duyarlılık geliştirdiklerini, seçtikleri konulara yaklaşım biçimlerinden onları rahatsız eden şeyler karşısında bir adalet duygusu, bir vicdan, bir etik geliştirdiklerini görüyorum ve o zaman diyorum ki adalet duygusu evet tabii ki bir yandan sizin yaşadığınız dönemle çok alakalı ama bir yandan da değil. E, çünkü kendiniz bir yaşam kurmayı istiyorsunuz ve o yaşama dair bir temsiliniz var kafanızda, değil mi? Ve o temsil, mevcut hayat o temsilden ne kadar uzaksa sizdeki adalet duygusu o kadar gelişiyor. Yani adalet duygusu dolayısıyla kişiyi ilerleten bir şey oluyor. Yani biraz nasıl söyleyebilirim bunu? Biraz hayali bir yanı var. Gelecek projeksiyonuyla çok ilişkili ve insanın, ve özellikle şunu da belirtmek lazım. Yani sosyal medya çağında bir sürü başka yaşam deneyimi gözlemleyebiliyor insanlar. Ve soruyor kendi kendine, ya dünyanın şöyle bir yerinde bu kişi şöyle bir hayat kurabiliyor. Ben neden kuramıyorum sorusu. Yani en başta dedik ya, modern olmayan toplumda iki kişi bir araya geldiğinde Benim durumum bu, onun durumu o değil, neden sorusunu sormaya başladığımızda işte tam olarak e, adalet o, o insanın or- orasında bir yerinde duruyor e, diyebilirim.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, tabii toplumda insanlar yaşamları sırasında belirli eşitsizliklerle karşılaşıyor. Bu eşitsizliklerin artması, bireyin ötekileştirilmesi, bireylerin adalet duygusunu nasıl etkiliyor?
İyi etkilemediği kesin. E, yani e, ya daha doğrusu şöyle bir şey var. Yani şunu söylemek lazım. Adalet, adaletsizlik tabii ki hani dediğim gibi bazı ideal tanımları var e, literatürde, işte bunlardan bahsedebiliriz ama şunun altını çizmekte fayda var. Adalet herkes için aynı şey değil. Yani e, her bir kişinin, her bir grubun, o bahsettiğiniz eşitsizliklere uğrayan e, grubun e, aslında e, adaleti nasıl algıladığı, nasıl deneyimlediği, nasıl yaşadığı ve ona hangi anlamı atfettiği belirleyici burada. Yani şöyle düşünün. Yine belki deprem meselesi, şimdi en son artık ben onunla çok e, haşır neşir olduğum için oradan hep alıyorum. E, ama örneği değiştirmemi istersen söyle lütfen.
Hiç sorun değil.
Yani deprem meselesinde şöyle düşünün. Şimdi aileler var ve ailelerin bir sürü kayıpları e, oldu. Yani kiminin can kayıpları, kiminin maddi kayıpları, işte biliyoruz zaten. Tekrarlamaya gerek yok belki. E, fakat burada mesela bazı aileler ne dedi? İşte Allah'tandır dedi. Yani olacağı varmış dedi. Kader dedi ve aslında çoğu yani gidebilecekken, itiraz edebilecekken hukuk yolunu hiç tercih etmediler bile. Çünkü adaletin oradan geleceğini düşünmüyor. Yani adalete başka bir anlam yüklüyor. İlahi bir anlam yüklüyor. Şimdi başka bir aile hayır dedi. Burada bir yani burada e, kasıtlı bir durum var dedi ve burada e, sanıklar olmalı, adil bir yargılama olmalı ve ben e, hukuk üzerinden bir adalet mücadelesi yürüteceğim dedi. Değil mi? Yani hukuku bir alan olarak, bir mücadele alanı olarak konumlayan aileler oldu. Şimdi onların atfettiği anlam bambaşka. Başka bir kategori. Ya tabii ki burada muhtemelen e, benim şu an sayacağımdan çok daha fazla strateji var ama ben hani gruplamak için çok hızlıca bu böyle e, cevap veriyorum. Üçüncü bir kategori ne olabilir? Der ki ya hukuk adalet üretiyor mu ki bu ülkede diye sorar. Ve der ki yani benim hani adalet üreteceğine inanmadığım bir hukuk sisteminde adalet aramamın bir anlamı olmaz. Ve ben hiç bu zaten kendisi çok yavaş ve yorucu olan ve masraflı da olan aynı zamanda e, hukuk, hukuk içerisinde adalet arama mücadelesine girmem. Başka yollardan yaparım der. Dolayısıyla da burada bu üç farklı hayali ailenin e, yaklaşımı aslında e, tam olarak adaletin insanların kalbinde, zihninde ve vicdanında nasıl temsil edildiğini gösteriyor bize.
Teşekkür ederim hocam. Adaletin üretilmediği bir toplum örneği verdiniz örneklerinizin içerisinde. Peki böyle bir toplumda adaletsizlik karşısında bu toplum ne yapmalı?
Keşke bilebilseydim e, sorunun cevabını. Yani belki şöyle daha daha e, bir adım geri, geriye adımımızı atıp hani belki bunu düşünmek gerekiyor. E, burada işte çeşitli teoriler var. Yani burada biraz şimdi adaletin nasıl tesis edileceğine dair düşündüğümüzde aslında otomatik olarak e, iktidarın nasıl bir iktidar olduğu üzerine düşünmemiz gerekiyor. Biraz önce anlattığım işte o neoliberalleşme meselesi, otoriterleşme meselesi aslında iktidarın nasıl şekillendiği, nasıl olduğu, nasıl e, icra olduğu, edildiği üzerine de bize fikirler veriyor. İşte burada tabii çok ünlü hani düşünür e, Foucault'un e, söylediği şey var. İktidar her yerde, değil mi? Yani bizim aslında e, çok dostane e, kurduğumuz e, bir ilişkinin içerisinde de iktidar var. E, yani dolayısıyla çok dinamik bir şey e, iktidar ve o kılcal, yani toplumun kılcal damarlarında aslında gezinen bir şey. E, dolayısıyla da bir adalet mücadelesi olacaksa, yani toplum bir adalet üretecekse ve bunu o e, bahsettiğimiz e, adliye duvarlarının dışında e, yapma, öncelikle daha doğrusu adliye duvarlarının dışında kurma hayali varsa bir toplumun, iktidar nasıl her yerdeyse mücadele de her birey için her yerde olacaktır. Yani e, bu böyle e, çok e, büyük bir mücadele hayalinden ziyade daha somut, her yerde, her zaman biraz da aslında e, bu iktidarın işleyişine karşı, yani bizi eşitsizliklere götüren, adaletsizliklere götüren iktidarın işleyişine karşı e, ne yazık ki sürekli alarmda olacağımız bir mücadele formu. Tabii somut bir şey söylemek çok zor bu konuda. Belki bunu hep beraber yine düşünmemiz gerekecektir. E, ama yani bu iktidarın her yerdeliğine karşı mücadelenin her yerdeliğini savunmadığımız, e, bunun idrakına varmadığımız bir yerde gücümüz, enerjimiz hep dağılıp gidecektir. Çünkü iktidar çok örgütlü aynı zamanda ve zihinsel olarak çok iyi tutunabiliyor insanlara. Ve bizim de mücadeleyi aynı derecede tutunabilir, insanların zihninde aynı derecede tutunabilir e, kılmamız gerekiyor ve e, bunu yapmamızın da, yani her zaman onu e, altını yine çizmek istiyorum. O vardır ya ünlü bir slogan, başka bir dünya mümkün. Yani insanların gelecek projeksiyonu olmalı ki adalete dair inançları, hayalleri, arzuları olabilsin.
Çok teşekkür ederim Gözde Hocam. Çok keyifli bir sohbet oldu. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, Adalet mücadelesinin her yerde olması dileğiyle katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum davetin için ve bütün bu podcast serisinin çok hani sürekli olmasını diliyorum senin için.
Çok teşekkür ederim.
Sevgilerimle.